Güzel bir cumartesi gününden herkese merhabalar.
Mama, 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 baba, mama, mama,
Mer, nasılsın Efoli? İyi misin? Bugün ne yapacağız seninle? Hayvan resimlerini asmışsın duvara. Doğru mu? Doğru. Aa, şurada da küçük hayvancıklar var. Suyun da var. Yoksa onları suya mı atacaksın sen? At bakalım o zaman onları suya. Koy suyun içine onları. At, bırak onları suya. Bırak. Bekle şimdi. Bekle, bekle, bekle. Bekle. Şimdi neyi bekliyoruz Efoli? Onların büyümesini değil mi? Şimdi kollarını yukarıya çek bakalım. Kazağının kollarını yukarıya çek. Kollarımız ıslanmasın. Suyla oynayacağız çünkü. Bir bekleyelim. Bekle, bekle, bekle. Bekle bakalım, onların büyümesi gerekiyor şimdi. Koy suyun içine onları. Koy bakalım büyüyecekler mi? Çok merak ediyorum. Suyun içinde dursunlar. Elleme, bence suyun içinde dursunlar. Koy suyun içine onları. Büyümeleri gerekiyormuş. Suyun içine koy onları. Suyun içine. Onları suyun içine koy. Hepsini koy. Bırak. Bırak orada kalsınlar. Diğerlerini de dök suyun içine. Hayır, hepsini suyun içine koyman gerekiyor ki büyüsünler. Bakalım gerçekten büyüyorlar mı? Şimdi çok şaşıracağız bence. Gel bakalım. Hadi onları koy buranın içine. Hepsini koy. Koy. Suda dursunlar. Suda dursunlar. Suyun içinde kalsınlar. Bakalım şimdi büyüyecekler mi? Sence büyüyecekler mi Efoli? Sence büyüyecekler mi? Evet, bakalım. Ben çok merak ediyorum. Koparma sakın burnunu. Filin burnu gidiyordu neredeyse. Efoli, suda dursunlar. Suda durmaları gerekiyormuş büyümeleri için. Ben çok merak ediyorum. Acaba büyüyecekler mi gerçekten? Çok minnaklar değil mi? Efoli, koparma sakın. Koparma ve bekleyelim. Çok mu meraklanıyorsun sen de? Ben çok merak ediyorum. Biliyor, biliyor musun büyüyecekler mi diye? Efoli, onlar suda dursun. Bırak onları suyun içine. Cık, suyun içinde dursunlar. Koy suyun içine. Koy. Senle bu arada biz birazcık sohbet edelim. Bırak bırak. Suyla oynamayı bırak. Arkandaki panoya bak Efoli. O arkandaki panoda bana sen ineği gösterebilir misin? Bak bak. Duvara bak orada. Efoli. Oo Efoli, suya daldın sen. Onları bırak da büyüsünler. Hadi bırak bakalım. Şimdi şu arkandaki panoya dön bakalım Efoli. Efoli. Efoli, sen beni dinliyor musun?
Beni dinliyor musun?
Evet.
O zaman şu arkanda nerede inek var göster bana. Onda mı onda mı? Nerede inek var göster.
Mama.
Mö. Nasıl yapıyor inekler?
Mama.
Nasıl?
Mama.
Mö mö. Oo, ne kadar tatlı bir inek oldun sen öyle. Efoli, kedi nerede var orada? Kedi. Miau. Evet. Nasıl yapıyormuş kedilerde? Nasıl yapıyor?
Mama.
Miau. Evet. Tavuk nerede var Efoli? Efoli onları suya bırak. Suya bırak. Tavuk nerede bak? Diğer tarafa da bak. Oraya da bak. Tavuk nerede var? Tavuk. Evet. Tavukları seviyor musun Efoli? Seviyor musun? Maymun nerede var Efoli? Maymun. Bak bakalım maymun. Bul bakalım maymunu nerede? Bak bakalım neredeymiş maymun. Maymun. Maymun nerede? Maymun. Maymun. Maymunlar muzu seviyor ya. Hani nerede? Maymun. Doğruyu söyle. Maymun hangisi? Hangisi maymun? Maymun hangisi? Hangisi?
Mama. Mama.
Şaka yapma Efoli, doğruyu söyle. Hangisi maymun? Hangisi?
Mama.
Maymun. Maymun. Yani onu bana maymun diye kandıracaksın beni, doğru mu?
Mama.
Doğru. Ha, doğru. Maymun hangisiydi? Bak. Maymun. Evet, maymun o. Peki arı hangisi Efoli? Arı. Vız. Nasıl yapıyordu arılar? Nasıl sokuyor?
Baba.
Vız. Peki orada başka ne var Efoli? Aslan nerede Efoli? Aslan. Nasıl yapıyordu aslanlar? Efoli aslanlar nasıl yapıyor? Onlar suda kalsın Efoli. Aslanlar nasıl ses çıkarıyor? Nasıl yapıyor? Göster bakayım, aslan gibi ol. Onları suya bırak Efoli. Bırak suda kalsın onlar. Koy onları suya. Suya koy. Hadi şimdi büyüyecek onlar. Kocaman olacaklar. Koy bakalım suya. Bırak suya onları. Bırak. Bırak suda birazcık büyüsünler. Büyümelerini görelim bakalım, büyüyorlar mı gerçekten? Yoksa bizi kandırdılar mı? Efoli onları suya koy. Efoli. Bak sana sorular soracağım şimdi. Beni dinler misin? Beni dinler misin Efoli? Dinler misin? Efoli, sen en çok hangi hayvanı seviyorsun? Tavuğu mu, kuşu mu, ineği mi? Ondan sonracığıma balığı mı? Neyi seviyorsun? Kuzuyu mu? Neyi seviyorsun en çok? Tavşanı mı? Efoli, sevmiyor musun yoksa sen hayvanları? Sevdiğini biliyorum.
Efoli, suyla oynamayı çok seviyorsun galiba, doğru mu?
No.
Doğru mu?
No.
Doğru mu?
No.
Evet. Efoli, o hayvancıklar hiç büyüdü mü acaba? Çok merak ediyorum. Büyüyeceklerini söylediler, biliyor musun? Bir bekleyelim bakalım ne kadar büyüyecekler. Bunu çok merak ediyorum ben. Sen merak ediyor musun? Sen merak ediyor musun? Ediyor musun?
Mm.
Çok mu? Çok mu? Elleme onları, elleme, suda kalsınlar. Hayır, suda kalsınlar Efoli, suya bırak onları. Bırak onları suya. Bırak bakalım. Bırak da büyüdüklerini görelim bakalım, gerçekten büyüyorlar mı? Efoli, sen kahvaltını yaptın mı?
Mm.
Yaptın mı kahvaltını?
Mm.
Yemek yedin mi?
No.
Yedin. Ne yedin yemekte?
No.
Ne yedin?
No.
Yumurta mı? Ne yedin?
No. No.
Çocuklar yumurta yesinler mi?
Mm.
Süt içsinler mi? Süt içsinler mi Efoli?
No.
Evet, süt içen çocuklar büyüyorlar, doğru mu?
No. No.
Doğru mu?
No.
Sen de büyüdün galiba, doğru mu? Efoli, bakalım hiç büyüdüler mi? Çok merak ediyorum. Halen daha büyümemişler. Acaba daha ne kadar daha suda kalmaları gerekiyor bunların? Galiba çok uzun süre kalmaları gerekiyor, doğru mu? Bir de sen onları bıraksan daha çabuk büyüyecekler bence. Bırak da deneyimizi yapalım bakalım, doğru gerçekten büyüyorlar mı Efoli? Ben çok merak ediyorum. Efoli, bugün ne yapmayı planlıyorsun? Bugün kafanda bir plan var mı? Var mı Efoli?
Mm.
Yapmayı planladığın bir şey var mı bugün? O zaman Efoli, biz sana hoşça kal diyelim.
No. No. Mm.
Sen onların büyümesini bekle, olur mu?
No. No.
Büyüdükleri zaman da büyümüş hallerini bizlerle paylaş, olur mu Efoli?
Da da da.
Olur mu?
No.
Olur mu? Çok merak ediyoruz. Kuyruğunu koparma Efoli. Onun kuyruğunu koparma. Gördüm. Efoli, hoşça kal diyor musun?
No. No.
Hoşça kal. Sevgiyle kal, olur mu?
No.
Olur mu Efoli?
No. No. No.
Bay bay.